Crown. I'm gonna run this nothing down. Watch me make 'em.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Free Fire'da elmas harcama videosuyla karşınızdayım. İnşallah güzel bir video olur. İzlerken keyif alırsınız. Bu tarz videoların kanala daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Bugün size kısaca ne yapacağımızdan bahsedeyim. Kendi hesabımdan ve Eray Reis'in hesabından elmas harcayacağız. Elimizde iki hesap var. Önce kendiminkinden başlamak istedim. Bildiğiniz gibi mistik mağaza hala duruyor. İkimizin de yüzde doksan indirimi var. Buradan seçkini, kıyafetleri, fişleri alıp daha sonra da çevireceğiz. Fazla uzatmadan direkt videoya geçelim. Hemen şöyle geleyim. Neredeydi o? Ee, aynen kırık kemik. Şimdi bin beş yüz elmasım var. Benim fazla elmasım yok maalesef. O yüzden ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ee, bir atölyeyi alayım önce. Tamam mı? Şunları da alayım. Yükseltiriz bunları. Tamam mı? Yani kullanmasak da yükseltiriz. A K'yi de alalım. Şimdi başka. Şu hayalet ayı. Bunu da alayım. Güzel. Hmm, seksen elmas verelim. yüzde doksan bayağı ucuz çünkü. Daha sonrasında oda kartını almayacağım. Bunu alayım. yüz yetmiş dokuz elmasa. Güzel. Ee, bende penguen zaten var. Kostümüne gerek yok diyecektim. Bu diğerine geçmiş. Şunu da almak istiyorum. Bu kıyafeti bayağı çok beğendim. Gayet hoş duruyor. Ee, şimdi beş yüz elmasım kaldı. Bunu bir değerlendirelim bakalım. Şimdi yine şu fişleri alalım. Gel bakalım buraya. Atölye fişini büyük ihtimalle kızın kıyafetini alamayacağım. elli elmas. Güzel. Scar kutusunu da alalım. Ya çok istiyordum bunları ya. Neyse ben bunları video dışında tekrardan satın alırım. Yine de alayım şöyle. Aynen. Zaten yeni karakter geldi oyuna. Onu almak için elmas yatıracaktım. Onları da alırız yani. Ee, başka yapacak bir şeyim yok. kırk elmasım kaldı burada. Evet, direkt şimdi harcamaya geçelim. Şöyle kasaya değil tabii ki de şans otomatına gelelim. Evet. Bu M P beş bende yok. İnşallah çıkar. Bir onluyla başlayalım. Hadi. Bari onlu versin şundan da. Kendi hesabımda nedense çok şanssızım. Çıkmayacak belli.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Evet, yapacak bir şey yok. Atölyeye gelelim. Hatta atölyeye gelmeden önce şuna gelmek istiyorum. yirmi bir tane fişim var. üç. Bak bu bende var mı? Yo. Neyse. Asalım. Bakıyoruz. Şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki de. Hadi ver artık bir tane bir şey ya. on, on beş, yirmi, otuz tamam. Gayet iyi oldu bu. Bir tane tek atalım şuna. Evet, şansımı ben atölyeden yana kullanacağım gibi gözüküyor. Hemen bir beşli bir şablon hayırlı olsun. Bulup konuşamadım kardeşim. Bir beşli daha çevirelim. Ver artık. Niye hep böyle oluyor? Hep dibinde geçiyor ya. Dur. <laughs> Var ya, çok sinir oldum şu an gerçekten. Niye böyle oluyor ya? Bir tane şablon vermiyor.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Hı?
Neyse. Bunları çevirelim. <laughs> İnşallah Eray'ın hesabında da böyle olmaz bu arada. Hayallerimiz vardı. Başaramadık. Şu değiş kısmına bakalım hemen. Burada kaç tane birikmiş bizde? doksan üç tane. Neyse, bu M P beşi alayım. Güzel. Bunu aldık. Başka da buradan on üçe alacak bir şeyimiz ne var? Bunu alalım. Bir tane daha bunu alalım. Bir de ikiye pet maması alalım. Çok lazım. Bir de bunu almak istiyorum. Evet. Başka benim hesabımda yapacak bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Diğer hesaba geçelim hemen. İkinci hesabımıza giriş yaptık. İnşallah bu hesapta daha şanslı oluruz. Çünkü gerçekten kendi hesabımda şansım berbattı. Hemen tekrardan mistik mağazaya giriş yapalım. Şimdi öncelikle buradan bir seçkinimizi açalım. Güzel, seçkinimizi aldık. Şimdi pengueni alalım.
Penguen bildiğiniz gibi özel odalarda çok iş yapıyor. Buradan bir de atölye biletini alalım. on tane. İşte daha sonra buraya gelelim. Buradan e, yine bir on tane atölye biletini alalım. Silah fişimizi alalım. Bir de bunu alalım. Erkek kıyafetini. Şöyle hızlı kuşan diyelim. Artık Eray Reis bununla güzel bir kombin yapar. Buradan alacağımızı aldık. Şimdi tekrardan şans otomatına gelelim. on bir tane fişimiz var. Bir tane bir tekli açalım. Çıkacağını pek sanmıyorum ama belki uğur getirir bize. on artı bir bakalım. Hadi. Belki de verecek. Evet, şu an verdi. beş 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 iki iki. Bakalım, dört tane de elmas fişimiz var. Lucky'leri sıfırlamış bu arada Eray Reis. Güzel, artık bunu giyer. Onlu verse var ya. İkili verdi. Evet, buradan hiçbir şey alamadık. Birer tane şunları çevireceğim. Belki buradan bir silah gelir. Ver. Evet, bugün gerçekten de çok köpek geldi. <laughs> Şimdi A K inşallah verir bu arada. Ama vermeyecek. Yapacak bir şey yok. Umudumuz artık atölye. Şöyle bir tane uğur getirsin diye tekli basıyorum. Hadi. Silah fişi verdi. Tamam, bir beşli çevirelim. Allah'ım lütfen bir tane şablon ver artık ya. Evrim taşı. Hadi şablon. Vermedi. Bir beşli daha. İnanıyorum ki bir tane şablon verecek ya bu sefer. Ver. Vallahi verdi. Bana neden vermedi? Hadi bir tane daha verdi. Bir beşe ikiye alalım ya. Hadi. Bir tane daha şablon. Hadi. Yani ben bir şey demiyorum. Benim hesabımda bir sıkıntı var sanırım. Şuradan alalım beşe ikiyi. Eray Reis zaten bunu çok istemişti.
Şöyle kuşandık. Başka da yapacak bir şeyimiz kalmadı. Kendi hesabımda silahlarımı yükseltmeyi unuttum. Tekrardan kendi hesabıma geçiyorum. Sonra da videoyu bitiririz zaten. Tekrardan bahtsız hesabıma geri geldim. Hemen bir silahlarımızı yükseltelim. Bakalım kaçı yükselteceğiz. Bunu yükseltebiliyoruz mu? Yükseltemiyoruz. Bu max'mış. Ee, Scar'ı yükseltiyoruz. Güzel. Seviye üç yaptık. Millet seviye yedi yaptı. Biz daha önce seviye üç yaptık. Ee, M P kırkımıza bakalım. Bunu da seviye üç yaptık. Başka da yapacak bir şeyimiz kalmadı. Tipleri bir değişti. Gayet hoş, güzel. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hangi hesap daha iyi oldu bunu yorumlarda belirtirseniz de çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.